Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde matematik dersi doğal sayılar zihinden çarpma işlemi gerçekleştireceğiz. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Evet. Bir örnekle konuya giriş yapmak istiyorum sevgili öğrenciler. Bir manavdaki her bir kasada 10 ayva vardır. Buna göre manavda 128 kasada kaç ayva olduğunu zihinden bulalım. Zihinden çarpma işlemi yaparak bulalım. Manavdaki 128 kasada kaç ayva olduğunu bulmak için 128 ile 10 sayılarını zihinden çarpmamız gerekiyor. Bir doğal sayı zihinden sırasıyla 100, 10 ve 1000 ile çarparken sevgili öğrenciler, doğal sayının sağına sırasıyla 1 adet, 2 adet veya 3 adet 0 yazılır. Biz burada 128'i 10 ile çarptığımız için 128'in yanına sadece bir sıfır ekliyoruz. Yani cevabımız 1280 ayva olduğunu buluyoruz. Evet. Aşağıda belirtilen işlemleri zihinden çözünüz diyor. Önce bir doğal sayı 10, 100 ve 1000'in katlarıyla kısa yoldan çarpılırken doğal sayı önce 100, 10, 100 veya 1000'in belirtilen katı ile çarpılır. Sonra çarpım 10, 100 veya 1000 ile çarpılarak işlem sonucu bulunur. 10 ile çarpıyorsak sevgili öğrenci 1 0 ekliyoruz. 100 ile çarpıyorsak 2 0 ekliyoruz. 1000 ile çarpıyorsak 3 0 ekliyoruz. Kural budur. Evet. 320'yi 10 ile zihinden çarpalım. Öncelikle sevgili öğrenciler 320'yi direkt yazıyoruz. Sonra onun yanındaki sıfırı ekliyoruz. Sonuç 3200. 184'ü 10'la 100 ile çarpıyoruz. Bir tane 184, 184 alıyoruz. Ve sonra 100'ün yanındaki iki sıfırı 184'ün yanına ekliyoruz. Sonuç 18.400. 102 ile 1000'i çarpıyoruz sevgili öğrenciler. Bir kere 102, 102. 1000'in yanında 3 tane sıfır olduğu için yanına 3 tane sıfırı ekliyoruz. Ve sonuç 102.000 çıkıyor. Bir doğal sayı zihinden sırasıyla 10, 100, 1000 ile çarpılırken doğal sayının sağına sırasıyla 1 adet, 2 adet veya 3 adet sıfır yazılır. 10 ile çarpıyorsak 1 adet sıfır ekleriz. 100 ile çarpıyorsak 2 adet sıfır ekleriz. 1000 ile çarpıyorsak 3 adet sıfır ekleriz sevgili öğrenciler. 23 10 ile çarparken 23'ü al, 1 kere 23, 23, onun yanındaki 0'ı ekliyoruz, 230 eder. 51'i 10 ile çarparken 51'in yanına 1 0 ekliyoruz. 35 100 ile çarparken 35'in yanına 2 0 ekliyoruz. 98'i 100 ile çarparken 98'in yanına 2 0 ekliyoruz. Çünkü 100'ün yanında 2 0 olduğu için. 74'ü 1000 ile çarparken 1 kere 74, 74'ü aynen alıyoruz. 1000'in yanındaki 3 0'ı getirip yanına ekliyoruz sevgili öğrenciler. 852'yi 1000 ile çarparken 852'yi aynen alıp 1000'in yanındaki 3 0'ı yanına ekliyoruz ve sonuç 852.000 oluyor. 10, 100 ve 1000'i katlarla zihinden çarpma işlemi yaparken sayıların yanındaki sıfırlar yokmuş gibi çarpılır. Sonra çarpmadan sonra öbür sıfırlar getirilip yanına eklenir. Mesela 61'i 200 ile çarparken 200 yanındaki sıfırlar yokmuş gibi 61'i 2 ile çarparız sevgili öğrenciler. 122 eder. Sonra 200 yanındaki 2 sıfırı alıp hemen yanına ekleriz. Diyelim ki 125'i 30 ile çarpıyoruz. Hiç 30'un yanındaki sıfır yokmuş gibi direkt 125'i 3 ile çarparız. 375 buluruz. Sonra 30'un yanındaki sıfırı getirip yanına koyarız ve sonucu 3750 olarak buluruz. 87'yi 6000 ile çarparken 6000'in yanındaki 3 sıfırı hiç dikkate almıyoruz. Hiç yokmuş gibi 87'yi 6 ile çarpıp 522 buluyoruz. Sonra yanına kullanmadığımız o 3 sıfırı getirip ekliyoruz ve sonuç 522.000 oluyor sevgili öğrenciler. Evet, tekrar hatırlatmak istiyorum. Doğal sayılar zihinden çarparken 10 ile çarpıyorsak verilen sayının sağına 1 sıfır yazarız. 100 ile çarpıyorsak verilen sayının yanına 2 sıfır yazarız. 1 ile çarpıyorsak verilen sayının yanına 3 sıfır ekleriz sevgili öğrenciler. Evet, gördüğünüz gibi 45 ve 854 sayılarını 10, 100 ve 1000 ile çarpıyoruz. 10, 100 ve 1000 ile çarparken sevgili öğrenciler, şöyle alayım yeşil sayı. Evet, 10, 100 ve 1000 ile çarpıyoruz. 45 10 ile çarparken 45 aynen alıp yanına bir sıfır ekliyoruz. 450 diyor. 100 ile çarparken yanına 2 sıfır ekliyoruz. 4500 ediyor. 1000 ile çarparken 45 aynen alıp yanına 3 sıfır ekliyoruz ve 45.000 oluyor. 854 10 ile çarparken 854 yanına 1 sıfır ekliyoruz ve 8540 oluyor. 854 100 ile çarparken 854'ün yanına 2 sıfır ekliyoruz. 85.400 oluyor. 854'ü 1000 ile çarparken 854'ün yanına sevgili öğrenciler 3 sıfır ekliyoruz ve 854.000 oluyor.
986'yı 10 ile çarparken 986 yanına bir sıfır ekleriz ve 9860 olur. 986 100 ile çarparken 986'yı aynen alıp 100'ün yanındaki 2 sıfır ekleriz. 98.600 olur. 986'yı 1000 ile çarparken de sevgili öğrenciler 986'nın yanına 3 tane sıfır ekleriz ve 986.000 olur sevgili öğrenciler. Evet, şimdi başka bir örneklere ilerlemek istiyorum. 80'i 7 ile çarptığımızda zihinden çarpmak istersek sadece 80'in yanındaki sıfırı dikkate almadan 8 ile 7'yi çarparız sevgili öğrenciler. Sıfırı dikkate almıyoruz. 56 eder. Sonra kullanmadığımız sıfırı getirip yanına koyuyoruz. Ve sonuç 560 çıkar sevgili öğrenci. Şimdi 600 ile 8 çarpıyoruz. 600 ile 8 çarparken 600'ün yanındaki 2 sıfır hiç dikkate almıyoruz. Sadece 6 ile 8 sayısını çarpıyoruz. 6 kere 8 48. Sonra kullanmadığımız 2 sıfırı yanına getirip ekliyoruz sevgili öğrenciler. Ve sonuç 4800 çıkıyor. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.